Hepinize selamlar. Ben Neslihan. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben kendimi gayet iyi hissediyorum. Çünkü hep ben havalardan dem vuruyorum ya. Çok şükür havalar biraz serinledip anca kendimi iyi hissediyorum. Oh, oh, oh. Üç kitap okudum. Şimdi size onları paylaşmak istiyorum. Bir şey olduğu yok. <laughs> Çok çok ilginç bir kitaptı. E, Feng ailesinin yazarından Kevin Wilson. Feng ailesini de okumuştum. E, çok çok ilginç. O da ilginç bir kitaptı. Hadi bakalım şimdi konusuna geçelim. E, Madison ve Lilian'ın arkadaşlıkları yatılı okula kadar uzuyor. E, Madison zengin bir adamın kızı. E, çok enteresan yani biri zengin, bir fakir, Türk filmleri gibi ikisi uç noktada <laughs> aile yapılarına sahipler. Lilian ise baba yok, e, anne pejmurde bir hayat yaşıyor. A, alkol bağımlılığı var, kızıyla hiç ilgilenmiyor ama Lilian zeki bir kız, öyle bir okulu kazanıyor ve gidiyor. Çok enteresan, iyi de arkadaşlıkları oluyor ancak öyle bir olay oluyor ki yaşanan bu olayda Lilian'ın başına kabak patlıyor. Onun üstüne nasip devriliyor olay ve Lilian okuldan ayrılmak zorunda kalıyor. Burada ben işte olan olayda Madison'a çok kızdım. Tepki vermedi diye babasına da kızdım. Yine kabak dediğim gibi bu garip Lilian'ın başına patlıyor, ayrılıyor. E, tekrar eski okuluna dönmek zorunda kalıyor ve olan olayda böyle yaptı, böyle oldu diye de dedikodular alıyor başını gidiyor. Lilian pejmurde bir hayat yaşarken, ha, bu arada da Madison'la da oku-, okuldayken de mektuplaşmalar falan oluyor. Yılda dört beş defa mektuplaşıyor. Öyle bir hayat yaşarken Madison'dan mektup geliyor ve yanına gel gelmesini istiyor. Yanına gidiyor. Aa, ve bir teklifle karşılaşıyor. E, Madison'ın e, kocasının üvey çocukları var ve onların bakıcılığını Lilian'dan üstlenmesini istiyor. E, kocası zengin, senatör. Ondan sonracıma e, bakanlığa uyguluyor. Öf, Lilian eve gidiyor ki oradan pat oraya <laughs> döndüm. İnanılmaz bir ev var. Çalışanları çok fazla. Ama yine Madison kafasına koymuş okulda hayatında nasılsa, e, nasıl bir hayat istediğini o dönemde anlatıyor ve öyle bir hayata da e, sahip olmuş bu bayan. Ondan sonracıma kabul ediyor tabii ki ama bir detay var. Öyle bir detay ki bu ikizler sinirlendiklerinde ve üzüldüklerinde alev alıyorlar. Ee, daha sonra Lilian e, o senatörün yardımcısıyla beraber ikizleri büyük babalarından almaya gidiyor. Çünkü o ikizlerin de anneleri ölmüş. Çok kötü bir tepkiyle karşılaşıyor ve bu olaydan bayağı da bir zarar görüyor.
Aman Allah'ım, boncuğumuz geldi. Burada kedim kim geldi diye şöyle bir baktım. Bakma kapıdan boncuk. Evet. Ee, çok kötü bir olayla karşılaşıyor ama her şeye rağmen ikizleri alıyor ve ikizler için e, hazırlanan e, mekana getiriliyor ve onlarla haşır neşir uğraşmaya başlıyor. Ben bu olayı nasıl engellerim? Aa, böyle bir olay olduğu zaman neler yapabilirim? Kafa patlatmaya başlıyor. Tabii rutin olarak da Madison'la görüşüyor ve ilginç, ilginç, ilginç. Yani sonunu anlatmayacağım zaten. O zaman da hep kitabı anlatmış olurum. Sadece şunu söyleyebilirim. Ee, Lillian o ikizlerle arasında öyle bir bağ kuruyor ki kendini o ikizlerin yerine koyuyor. İkizler de yalnızlar, ilgiye muhtaçları var. E, Lillian da çocukluğunda zaten bahsettiğim gibi baba yok. Anne de onunla da yeterince ilgilenmemiş. Hep içerisinde bir şeyleri sorguluyor. Keşke böyle olsaydı da ben ona bu şekilde cevap verseydim gibi e, içerisinde sorular var. E, bak sadece bir olaydan söz etmek istiyorum. E, bir gün işte Lilian'ın annesi diyor ki ben seni bugün okula göndermeyeceğim. E, ben de işe gitmeyeceğim diyor. O seviniyor. Anneyle bir gün geçireceğini zannediyor ama o gün annesi işine gitmiyor. Kapıyı açıyor, kendi odasına giriyor ve Lilian'ı kapının önünde e, bırakıyor. Dediğim gibi ilginçti ve kitap su gibi akıp gitti. Diğer bir kitap Adam Strad'ın otuz dokuz Ölümü. Adam'ımız var. Tam otuz dokuz kere intihar etmiş. Ee, yüksekten mi atlamamış köprüden. Ondan sonracıma yanmış, ilaç yutmuş. Her seferinde de kurtulmuş. Annesi babası o kadar rutin alışmışlar ki başına bir şey geldiği zaman şey gibi, <laughs> kedi yavrusu gibi gidiyorlar, onu oradan alıyorlar. O hep kurtarıldığını başka birinden bahsediyor. Aa diyor, bu mu diyor kurtardı. Ama aslında onun bu şekilde e, peşinden gidenin de tabii ki babası olduğunu e, öğreniyor. Her ne kadar bu kitapta Adam intihar etse de kitap insanları intihar etmeye teşebbüs bırakmıyor. Buranın altını özellikle çizmek istiyorum. Ve kitapta şeyler yapılmış, yani istatistik yapmış. Hangi mevkide, hangi yaşta insanlar e, intihar ediyor diye ve enteresan ki e, diş hekimlerinin daha çok in, intihar <laughs> ettiklerinden de bahsediyor. Bu arada Adam bir psikoloğa gidiyor, onunla görüşüyor, hayat hakkında, e, yaptıkları hakkında konuşuyor. Sadece Adam işte mutsuz olduğu dönemlerde <laughs> intihar etmiyor. E, dostlukları var, mutlu olduğu günlerde de <laughs> intihar etme teşebbüsünde bulunuyor. Bunun da altını çizeyim. Ve e, kitapta hayat ve zaman hakkında Düşündürücü cümleler de mevcut. Şimdi ben onları okumak istiyorum. Sonunda bir tabela yerleştirdiler. Bütün yaptıkları da buydu. Güzel yeşil bir tabela. Park yasak. Tabelaları büyüklüğünde beyaz harflerle hayat yaşamaya değerdir yazılmış. Güzel bir işaretti ve yalnızca bana yardımcı olmaya çalıştıklarının farkındaydım. Ama bu bir şey ifade etmiyordu. Kelimelerin bir manası yoktu. İçleri boşaltılmış ve anlamsızdı. Hayat, değer, yaşamak. Bunların anlamsız genellemelerdi diye düşünüyordum ilk başlarda ama üzerinde düşündükçe bu kelimeler canıma sıkmaya başladı. Özellikle de değer. İma ettiği şey paha, paraydı. Hayatın değeri nedir? Ne kadardır? Bunlar aynı şeyler midir? Benim hayatımın değeri seninkiyle aynı mıdır? Yanınızda duran, aynı odada bulunduğunuz ya da sokakta, dünyanın herhangi bir yerinde karşılaştığınız bir insanın hayatının değeri sizinkinden az ya da çok mudur? altı milyardan fazla insan var dünyada. Bütün bu insanların hayatlarının değeri aynı mıdır? Peki bu ne kadardır? altı saniye önce doğmuş bir bebeğin hayatı doksan beş yaşında az önce inme inmiş bir kişininkinden fazla ya da az mıdır? Bir itfaiye eri ile kundakçının hayat destek ünitesine bağlı komadaki bir kız ile doktorun, bir seri katil ile kanserden ölmekte olan bir kadının hayatlarının değeri eşit midir? Bütün hayatlar yaşamaya değer midir? Bunun doğru olmasını isterdim ama bu onların işareti. Düşündürüyor değil mi bu cümleler? Ve bu da zaman hakkında. E, şunu da şu şekilde koyayım. Zaman hakkında bildiğim şey şu. Zaman bir nehir değil ama benziyor. Bükülür ve döner. Bir ok gibi dümdüz, düz akar. Ardından daire çizerek kendine döner. Derin havuzlarda ve sığ girdaplarda birikir. Kıtlığın içinden zayıfça sızar ve karşı durulmaz bir kuvvetle sel basar. Çevik ve yavaştır, çamurlu ve berrak, ayrılır, set çekilir, kıvrılır, gizli hainlikleri ve kör kıvrımları vardır. Sığlıkları, kayalıkları, dalgaları, akıntıları vardır. Dikkatle yönlendirilmesi gerekir. Kendini tekrarlar gibi görünür, yükselerek ve alçalarak, daima akarak ama asla kendini tekrar etmez. Çünkü asla aynı değildir. Tıpkı çiftçilerin nehri tarif ettikleri gibidir. Ne isterse onu yapar ve konuda yapabileceğimiz bir şey yok. Ya batarsınız ya da yüzersiniz ve bütün nehir daima sizin üzerinizde çalışır. Durma, Durmasızın sürekli her şeyi tüketip yok eder diyor. Adam Strand'in otuz dokuz ölümüm, evet, ilginçti. Diğer bir kitap on dakika. Ya bu kitabın sadece ve sadece bence kapağı güzel. Boşlukta bir kadın. Gerçekten de boşlukta bir kadın. Gitti. Tepe taklak oldum. Yer göğe, gök yere döndü. Güneş maviye, gökyüzü sarıya. İpekten salıncağım koptu. Hayatımın yaklaşık yirmi senesi bulut oldu, dağıldı. Bana yalnızca on dakikalarım kaldı ve beni onlar kurtardı. Onlar diyor. Burada bir çehre var. Okunuşu herhalde doğru söyledim. Kocası onu terk ediyor. Yani geçici süre olarak evliliğine ara veriliyor. O eyvah kocam beni terk etti diyor. Ve bir e, köşe yazarı aynı zamanda bir gazetede de yazı yazıyor. O köşe de elinden alınıyor. Aman Allah'ım, dünyası yıkılıyor. O yok, o yok derken neyse bir psikologla iletişim kuruyor. Dertlerini anlatıyor ve ona diyor ki sadece hayatının on dakikasını kendin için yaşa diyor. on dakika. Ya <laughs> yani bu konuya geçmeden önce diyorum ki keşke insanlar başlarına bir şeyler gelmeden önce on dakikalarını, sadece on dakika değil ya, bir saat olsun, kendilerine ayırabilseler ve on dakikayı da kendine ayırmaya başlıyor. Ee, ilk önce ne yapıyor? Fuşya rengi bir oje sürüyor. Spor salonuna gidiyor. El, iş, el işi etkinliklerinden kaneviçe işleme gidiyor ama onun hiç üstesinden gelemiyor. Ondan sonra onu terk eden eşi tabii ki bu zaman zaman da telefonla da görüşüyorlar ve ondan e, on dakikalığına ehliyet dersi alınıyor. Hiç ehliyet on dakika alınır mı? Neyse, öyle de bir iletişim var. Tabii ki her gün bir şeyler yapmaya çalışıyor falan filan. Şimdi kitaba baktığınız zaman okumasa da olur. Bir kaybınız hiç ama hiç olmaz. Okunur mu? Okunuyor. Çok çabuk okunuyor. Öyle bir kitap işte. Üç kitap okudum. Sizlerle üç kitap paylaştım. Her zaman olduğu gibi teşekkür ederim. Beğenin, <laughs> takip edin diyorum. Abone olun diyorum. Ve kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.